Lillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, değerli kardeşlerim, öncelikle Yüce Rabbim eda etmiş olduğumuz ikindi namazını, yapmış olduğumuz dualarımızı, bütün ibadet ve taatlarımızı dergâh hizmetinde kabul ve karin eylesin. Başta musallada yatmakta olan Dursun abimiz olmak üzere bütün geçmişlerimize rahmetiyle ve merhametiyle muamele buyursun. Muhterem müminler, her nefis ölümü tadacaktır. Sonra ona döndürüleceksiniz. İlahi fermanı gereğince bugün ilçemiz Akçakese Mahallesi halkından Dursun Sağlam abimiz dar-ı fenadan dar-ı bekaya yolcu oldu. Rabbim makamını âli mekanını cennet eylesin. Geride kalan yakınlarına ecir sabır ihsan eylesin. Muhterem Müslümanlar, Dursun Sağlam Beyefendi hala hayattayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Rabbim şehadetinizi kabul buyursun. Değerli kardeşlerim, Dursun abimize dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal olsun diyen kardeşlerimizden ve cemaatimizden Rabbim razı olsun. Tekrar makamı âli mekanı cennet olsun. Geride kalan yakınlarına Rabbim ecir sabır ihsan eylesin.